Merhaba Rana, ne yapıyorsun?
Ay, Meda bana ayıcık getirdi, besliyorum.
Ha, ayı mı besliyorsun?
Evet, a, kravatı var. Bu baba ayı.
Baba ayı.
Evet ama daha yavru.
Hmm.
Adı da boncuk çünkü boncuk boncuk gözleri var.
Ondan mı boncuk?
Evet, bunun içinde ayı hamurları var. Bir de bebeğim. Bu, bu benim açıyorum.
Büyük mü bu?
Evet, büyük ayı.
Senin kadar var mı?
Hayır.
Abi üşümesin, kapat üstünü.
Kapat ya. Yavru da bu yavru. Balı bitti ama şimdi kafasını kurutmak için havlunu alalım. Hasta oldu benim ayım.
Hmm.
O yüzden ıslak peçete. Hemen bunu ıslatıp geliyorum. Hop, alnına koyalım şöyle. Bakın arkadaşlar, babam kapı, bu hasta havlu. Yıkayınca bunu kurutacağız. Hasta olduğu için böyle yaptık. Şimdi başka bir şey keseceğim. Nerede tüylerini tarayalım. Arkadaşlar bakın tara. Tüylerini tarayacağım. Tüyleri yumuşacık. Acıyor mu? Hayır. Çok seviyorum bu ayıyı arkadaşlar.
İsmi ne onun?
Arkadaşlar bakın Ekras kasaba.
Hı hı.
Onu her gün izlerim. Arkadaşlar her gün her gün Lina'yı izleyin. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Beni seviyorsanız like atın. Sizi çok seviyorum.
Ayaklarına bak Rana, koca ayaklıymış.
Oo, ayaklarında kalp var.
Hı hı.
Bunlar herhalde çorabı.
Bir otursun bakalım.
Tamam. Oturmak istiyor mu? İstiyormuş. Şimdi ona bir saç yapacağım. İkinci rounda geçeriz değil mi baba? Bitince. Bakın kakülleri. Nasıl oldu?
Ayı gibi.
Ama bu şapkası.
Hı hı.
Tarayalım. Aa, bu ne be? Ben de buldum.
Acıyor mu diye bir sorsana.
Kız saçını yolacaksın komple. Yeter.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok severim. Görüşürüz.